Hey! Hey şoför bozuntusu! Arkadaş! Hop, dursana! Dur dedik be yahu! Koca köyü geçtik gittik be adam! Dursana yahu, dur! Hop! Dur diyorum sana, dur dur! Ay! Sağ olasın, sağ olasın hemşerim. Ay. Hadi şimdi güle güle, yolunuz açık olsun.
Sen de kimsin be ya? Nereden bindin?
Boş ver, her şeyi öğrenmek iyi değildir.
Düpedüz uyuyoruz. Adam sırtımızda geliyor da farkında değiliz.
Ee kaptan, biz hep böyle uyursak daha çok binerler sırtımıza.
Ah! Sadık! Yavrum, oğlum, bir tanem benim.
Aa, ana! Anacığım.
Ah! Sadık! Sadık'ım! Ah canım! Ah! Nihayet döndün ha! Ah!
Yapma be anacığım. Elini öpmeye geldim.
Üç yıl! Tam üç yıl! Neler çektim gel de bana sor! Nerelerdeydin bunca vakit? Bu garip, kimsesiz anan hiç mi aklına gelmedi?
Ana, bırak şimdi bunları.
Bırakılacak şey mi? Üç gün önce gene jandarmalar geldi. Seni sordu.
Jandarmalar mı?
Jandarmalar ya. Git teslim ol oğul. Bu kaçış bitsin. Ah, yüzün de iyice solmuş. Acıkmışsındır. Dur, dur sana hemen bir yumurta kırayım.
Boş ver ana, boş ver. Bırak şimdi yemeği. Ee, bizim İklima nerede?
Bahçede oğul. Kocasıyla bahçede. İki gün önce geldiler onlar da.
Ne diyorsun sen ana? Ne kocası? Evlendi mi yoksa bizim saçı uzun?
Ah, öyle ya, nereden bileceksin? İklima evleneli iki yıl oluyor. Amcan Almanya'da everdi.
Kim bu talihli koca?
Allah var, çok da iyi bir insan. Yüksek okullarda okumuş.
Vay haspa vay! Bizim sümüklü gitti Almanya'da evlendi ha! <laughs> Hemen gelirim ana.
Oğlum, oğlum! Dur hele! Acelen ne? Nasıl olsa görürsün.